Evet, nasılsınız?
Evet, fevkalade. Sizler nasılsınız dostlar?
Teşekkürler. Güzel bir etkinlik. Siz de
Harika bir etkinlik. Golden Globes'un ülkemizde, ülkemizin Golden Globes'a, yani Golden Globe'lara, Altın Kürelere ev sahipliği yapması onur verici bir durum benim için.
evet.
Şahsen ben bir sinema ve yani drama aşığı olarak söyleyeyim. Sevgili Barbaros Tapan'ın tabii büyük bir emeği var bu organizasyonu gerçekleştirmesinde. Ben de burada olmaktan çok mutluyum. Sizleri gördüğüme de çok mutluyum dostlar. Valla o şekilde devam edeceğiz akşamımıza.
Bugün de anne oğul katıldınız.
Evet. Şansıma bak.
Şans mı?
Benim gururum ya. <laughs>
Sizin yıldızınız o.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ben de inanamıyorum demiş. <laughs>
<laughs>
Bence bu kadar tutalım.
Vallahi Taro <laughs> evet.
<laughs>
Taro bu akşamı benle paylaşmak istedi. Ben de hayır diyemedim. Beraber geldik. İşte güzel bir akşam olsun diliyoruz.
Güzel de bir Harbiye konseri geçirdiniz. Neler söyleyeceksiniz?
İnanılmaz. Olağanüstü bir konserdi.
Fevkaladeydi gerçekten ya.
Olağanüstüydü gerçekten. Gerçek bir kutlamaydı benim için.
Bir düet de vardı, sürpriz anneyle.
Annemle, evet. Harika değil mi ya?
Ben de katılacaktım. Benim sesim kısıldı. Yoksa ben de böyle o üçlü de heyecandan kısılmış da olabilir, evet.
Bence heyecandan. <laughs>
Siz neler hissettiniz sahnede o?
Ya ben her seferinde böyle tabii inanılmaz bir gurur, mutluluk duyuyorum, heyecanlanıyorum onlar gibi ama böyle annem sahnedeyken genelde bana şey oluyor. Kalbim küt atıyor. Hani herkes o performansı izlerken ben de böyle aman işte bir şey olmasın, işte yanlış bir yere basmasın, ayağa kaymasın bilmem ne diye ben hep böyle şey izliyorum.
Başına bir şey gelmesin.
Fakat son Harbiye konserinde o kadar artık ne denir? O kadar yüksek enerji, aynen 30.
30 yılın taçlanması.
yılını taçlandırdı zaten sektördeki hakkını verdi ve ben bu kadar kusursuz bir konserini izlememiştim annemin.
Hakkını ver. Aferin sana. Tam <laughs>
Çok dediğin gibi söyledim anne.
<laughs> Evde konuştuğumuz gibi mi?
Ben evde konuştuğumuz gibi. Çok teşekkür ederiz dostlar.
Biz teşekkür
İyi
Yani
ederiz. İyi
akşamlar diliyorum.
gerçekten çok şanslıyım ben.
eğlenceler.
Hem annem açısından hem böyle bir anneye sahip olduğum için devasa gibi ben. Hem de böyle bir oğlum olduğu için çok şanslıyım. Buradaki en kazanan benim yani.
Müthiş bir aile diyelim.
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Katılmıyorum. Ben.
<laughs> Eyvallah, sağ olun. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Çok güzel bir akşam.
İstanbul'dan sonra ilk defa Bodrum'da buluşuyoruz.
Evet. Neler söyleyeceksiniz, güzel bir akşam.
Çok güzel bir akşam. İnşallah harika bir şeyin başlangıcı olacak bir akşam gibi hissediyorum ben. Biliyorsunuz Emmy dünyanın en büyük televizyon ödülleri.
Evet.
Onun işte ilk defa Los Angeles'tan sonra ilk defa bizim ülkemizde Bodrum'da bir töreni olacak. Onun için büyük bir heyecanla geldim.
Arkadaşlarım da sunuculuğunu yapacak, Büşra Pekin ve Kerem Bürsin.
Golden Globe. Evet.
Çok heyecanlıyız ve devamını bekliyoruz Bodrum'da, İstanbul'da.
Golden Globe.
Çünkü bizim dizilerimiz, bizim işlerimiz artık dünyada başa güreşiyor. Hem ticari olarak hem beğeni olarak hem gösterildiği ülke sayısı açısından çok güzel diziler yapıyoruz. Bu sektörün bir parçası olmak da çok güzel. Böyle gecelerde uluslararası başarılarımızı bir yerde kutlamak da çok güzel. Tabii Sharen Stone ödül alacak bu akşam.
Evet.
Onu da merak ediyorum. Dünyanın en güzel kadınlarından biri.
Gördünüz mü buradaydı birkaç gündür tanışma imkanı.
Daha hayır, tanışmadım. Merak ediyorum ben de. Gerçekten o kadar güzel mi diye ama muhakkak daha da güzeldir.
Dinlenebildik mi peki, nasıl geçiyor sizin için?
Ben iyiyim.
İyi.
Biliyorsunuz işte kitap çıktı. Kitabın tanıtımı yapıldı. O oldu, bu oldu. Çok da güzel gidiyor. Galiba benim şu ana kadar en çok okunmuş, en çok satılmış kitabım olacak.
Evet.
Ondan çok mutluyum. Şimdi işte bir tiyatro oyunu yazıyorum, bir dizi yazıyorum. Aile arasında iki yazıyorum filan. Bir yandan da evet, yani Bodrum'un neşesinden ve partilerinden mümkün olduğu kadar kaçıp kapanabildiğim günlerde eve kapanıp yazmaya çalışıyorum.
Yoğun bir maraton. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Büşra Hanım geldi efendim, gecenin starı.
Sağ olun. O burada yanımızda.
<laughs> Yavrum. Nasılsın?
Samet.
İyiyim. Görüşürüz.
Hemen günün anlam ve önemi, siz ev sahibisiniz diyelim. Neler söyleyeceksiniz? Dünya starı birini ağırlıyorsunuz.
Evet, yani öncelikle Golden Globes biliyorsunuz dünyada çok çok önemli bir tören ve Sharen Stone müthiş bir ikon. Ona bu akşam ödül vereceğiz. Ve Golden Globe ilk defa Amerika sınırlarından çıkıp başka bir yerde ödül veriyor ve bunların ilki şu an Türkiye'de yapılıyor. Bundan sonraki senelerde artık başka ülkelerde devam ediyor olacak. Çok aşırı mutluyuz, heyecanlıyız. Barbaros Tapan, çok sevgili Barbaros Tapan olmasaydı böyle bir organizasyon olmazdı. Kendisi bir Golden Globe üyesi olduğu için aynen çok uğraştı.
Ve çok uğraştı.
Ve bizleri de bunun içerisine dahil ettiği için gerçekten ona teşekkür ediyoruz. Keyfimiz çok yerinde.
Güzel bir gece olacak.
Dinlenebildik mi? Sizin de artık yeni bir proje var. Melisa Hanım'la neler söyleyeceksiniz?
Evet ya, devam ediyor. İyi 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 devam ediyor. İşte böyle bir fırsat bulduk. Arada bunu da yapacağız. Sonra devam edeceğiz. Güzel gidiyor ama çok güzel gidiyor.
Sizin de bir yandan.
Instagram'ın kapatılması ile ilgili ne diyeceksiniz?
Biz şu anda Şampiyonlar filmini çektik.
Evet.
Çok daha yakın bir zamanda çektik. Yeni bitirdik. Şimdi önümüzde başka bir proje daha olacak.
Instagram'ın
Onun için de ufaktan gün sayıyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Öyle.
Sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Güzel bir etkinlik. Neler söyleyeceksiniz?
Açıkçası böyle büyük çaplı global bir etkinliğe Bodrum'da ev sahipliği yapıyor olmamızdan ve misafir olmaktan inanılmaz heyecanlıyım.
Sharon Stone'a bambaşka bir yerden hayranlığım var. Yani aynı işi yapıyor olmamızdan yanı sıra sahiden hani özellikle kadınların eşit şekilde ödeme alabilmeleri, kazanç sağlayabilmeleri, sektördeki kaliteli işlerde güzel şekilde var olabilmeleri için çok uzun zamandır bence mücadele ediyor. Çok kıymetli konuşmalar yapıyor. O yüzden bayağı heyecanlıyım bugün canlı göreceğim için.
Yoğun bir maratondan çıktınız. Tatildesiniz. Nasıl geçiyor tatil?
Çok şükür güzel, dediğiniz gibi yoğun bir sezondu ama Allah'a çok şükür çok güzel geçti. Seyircimizden güzel dönüşler aldık. Şimdi gün sayıyoruz, sete çıkalım diye bekliyoruz valla.
Özledik mi peki?
Özledik ya, özledik, çalışmayı özledik.
Tatil peki bazı insanlar için yorucu oluyor. Siz dinlenebildiniz mi?
Ya çok şükür onu böyle hani set hayatında olduğunuz zaman şeye çok çabuk alışıyorsunuz. Bazen yeri geliyor haftada bir gününüz oluyor. O enerjiye alışınca inanın böyle bir haftanız bir ayınız olduğunda çok daha güzel kıymetini biliyorsunuz. Onun için tatlı tatlı geçiyor diyebilirim. Teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde de bir birlikteliği görüntülendi. Bodrum'da neler söyleyeceksiniz?
Yani çok uzun uzun böyle üzerine konuşmak istemiyorum açıkçası ama hani çok mutluyuz. Çok keyfimiz yerinde. Teşekkür ederim.
Peki nazar değmesin diyelim. Çok sağ olun.
Amin, amin inşallah.
Çok sağ olun.
<laughs> Çok naziksiniz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bir iki hemen geceyle ilgili bir soru soralım.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Çok güzel bir etkinlik. Bu akşam neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet. Valla ilk defa bu kadar büyük bir etkinlik yapılıyor ve çok özel bir yerde yapılıyor bu etkinlik. Titanic'teyiz. Sevgili patronlarımızla beraber güzel bir tatildeyken bir de üstüne bu kadar güzel bir haber aldık ve böylesine önemli bir gecede. Az sonra Sharon Stone'la beraber olacağız.
Evet.
Ne güzel. Hepimiz burada beraberiz. Sıcak olmasına rağmen gayet tatlı bir gece olacağını düşünüyorum.
Tatil nasıl geçiyor bu arada? Birkaç gündür buradasınız.
Çok güzel geçiyor. Yaklaşık 10 gündür ben buradayım. GQ'nun da bir partisi düzenlendi biliyorsunuz.
Evet.
Buradaydık. Üstüne de bu güzel galayı yapacağız. Tatili artık noktalayacağız. Çalışmaya başlayacağız. Yeni sezon başlıyor çünkü.
Hayırlı olsun diyelim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.
Çok güzel bir akşam. Biraz sonra da güzel bir etkinlik başlayacak.
Evet, güzel bir akşam.
Neler söyleyeceksiniz?
Süper bir gün batımı. Mutluyuz.
Evet. <laughs> Dün katıldı aramıza.
Evet.
Öyle mi?
Evet, organizasyonda aslında bir misafir ama sohbet ederken çok emeği de oldu.
Büşra'yı desteklemeye geldim.
Aynen, aynen.
Bugünkü yıldızımız Büşra mı diyorsunuz?
Evet.
Kerem de var şimdi.
Hayır, hayır.
Kerem'i de atlamayalım.
Evet.
Aynen.
Evet.
Siz nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ederim.
Ara ara Bodrum'a gidip geliyorsunuz hem sahneler hem...
Geliyorum, konserlerim devam ediyor. Buralardayım. Zaten bu koylarda hep sörf yapıyorum.
Sağ salim geldiniz.
Geldim bu sefer sağ salim.
<laughs> Nasıl bir geçmiş olsun diyelim.
Gerçekten. Az daha buggy parçalıyordum otelin orada.
Öyle mi?
Evet. Bu hafta bir araba kazası atlattık.
Onu soracağım, geçmiş olsun diyelim.
Evet, o kazayı hepimiz gördük. Gerçekten nasıl bir kazaydı o?
Bana vuranlar ben, benim vurduklarım.
Evet.
Böyle garip bir hikaye oldu, güzel oldu. Ondan sonra buraya geldik işte.
Sonrasında da bir selfie yaptınız. Herhalde güzel de bir anı oldu mu diyeyim ya.
Evet, çok güzel kapattık.
Teşekkür ederim.
3 araba pertiyle olayı kapatmış olduk. Tatlı bir hikaye.
Allah korusun bir daha sene ve herkese.
Tatlı bir anı.
Çok teşekkürler. Nazar çıktı diyelim o zaman.
Evet, öyle diyelim.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi eğlenceler.
Golden Globe gecesindeyiz. Sharon Stone Türkiye'de ve Amerika'dan sonra ilk defa Türkiye'de düzenlenen bir ödül gecesi. Neler söyleyeceksiniz?
Şahane. Neler söyleyeceğim? Çok güzel, muhteşem bir akşam. Yaz akşamında muhteşem, güzeller güzeli Bodrum'da böyle bir etkinlikte olmak benim için
Gittik ne diyorsun?
Neyi soruyor?
büyük bir onur ve zevk. Heyecanlıyım her zamanki gibi.
Evet. Ben bu arada şeyi duydum. Sharon Stone gençliğini size benzetiyorlarmış. Size böyle çok soru geliyormuş. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Bir iki kere benzetildiğim oldu. Bu benim için çok büyük bir iltifat tabii ki. Bir çalıştığım bir yönetmen demişti. Bir de eski erkek arkadaşım benzetiyordu. Evet. Ama benim için büyük bir onur, lütuf zaten.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Buradayız gece için. Sizi uğurluyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.